Aralarında beş santimetre uzaklık bulunan iki paralel levha V potansiyel farkı altında yükleniyor. Yükü eksi beş mikrokulon olan sıfır virgül bir Newton ağırlığındaki bir parçacık şekildeki gibi düşey düzlemde hareketsiz dengede durmaktadır. Buna göre levhalar arasındaki potansiyel fark kaç volttur diye sormuş. Bir cisim dengede ise buna etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır demektir. Ağırlık aşağıya doğru, elektriksel kuvvet de cismin yükü eksi olduğuna göre elektrik alan aşağıya doğru, elektriksel kuvvet elektrik alanla zıt yönlü oluşturduğu için yukarıya doğru. Dolayısıyla bu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Bu eşitliği e, formüllerini yazıp elektriksel kuvvet Q çarpı E, bunu açtığımız zaman Q V bölü D, e, elektriksel kuvvet ağırlığa eşittir denklemini yerine yazıp verilen sayıları sadece dikkat edeceğimiz uzaklığın metre türünden olması gerekiyor. Yükün de kulon türünden olması gerekiyor. E, dolayısıyla beş mikrokulonu beş çarpı on üzeri eksi altı olarak e, beş santimetreyi de beş bölü yüz ya da beş çarpı on üzeri eksi iki metre olarak yazıp işlem yaptığımızda sonuç olarak potansiyel fark bin volt çıkacaktır.